Marsilya Chelsea Drogba.
Werder Bremen Chelsea Marin.
Ay pardon.
Coştu.
Var mı? Var değil mi?
Var tabii ki Marco Marin.
Kim var Kasımpaşa Juventus?
Bir kişi var.
Bir kişi.
Kim var biliyor musun? Çok iyi birisi var.
Kim var?
Diagne.
Hayır.
Evet.
Diagne var abi.
Diagne var abi.
Var.
Aa.
Juventus var Diagne.
Var. Var var.
Nasıl var ya?
Vallahi var.
Kasımpaşa Chelsea. Kenneth Omeruo.
Werder Porto.
Bende var sanırım. Abanma düşün. Abanma.
Aa.
Hatırlattı.
Almeida. <laughs>
Aynen. Paşa.
Kasımpaşa Porto aklına gelir.
Gelir canım.
Almeida'nın iyi arkadaşı.
Quaresma.
Doğru.
Quaresma.
Marsilya Juventus.
Marsilya Porto Lucho.
Bende yok. Aa, Gonzalez mi?
Aynen öyle. Lucho Gonzalez bravo.
Aa, çok iyi. Çok iyi.
Çok iyi hatırladın.
Şimdi Werder Juventus. Diego Juventus'un Juventus'u var mı ya? Var değil mi?
Bravo. Zor zor
Marsilya
Marsilya
hakikaten zor.
Juventus. Bunu da gelen söylesin.
Juventus.
Forvet var yakın dönemde ya. Aktif oyuncu.
Ha şey ya. Milik.
Aynen öyle.
Ay.
Arkadiusz Milik. Aynı zamanda Tudorlar, Döşanlar gibi eski örneklerde mevcuttu.